welcome to Stark Arena to the 2022 Turkish Airlines EuroLeague Final Four Belgrade Championship Game. Now get ready. Alev oldu atmosfer ve şimdi de çok özel bir şekilde yine alevler içinde tüm oyuncuların tanıtımını izliyoruz. Shane Larkin. Number one, Rodrigo Boba. Number two, Chris Singleton. Number six, Elijah Bryant. Number eleven, Erten Gazi. Number eighteen, Adrian Moerman. Number nineteen, Pura Antunje. Twenty-one, Tibor Plais. Twenty-two, Vasilij Mitic. Philip Petrushev and Captain 42 Brian Dunstan. Please also welcome the head coach Ergin Adaman. And now, ladies and gentlemen, please welcome Real Madrid. And welcome the head coach of Real Madrid, Pablo Lasso. Real Madrid taraftarı Efes oyuncularını ve Ergin Ataman'ı yuhalayınca Olympiakos taraftarı da dayanamadı. Onlar da Rudi Fernandez, Sergio Yul ikilisini ayrı ayrı yuhaladılar. Şu anda salonda Olympiakos taraftarının yoğun olduğunu söyleyelim. 11 bin civarında bir Olympiakos taraftarı var. Barcelona taraftarı ne yazık ki 100 kişi civarında. Bu yüzden hani bu maçta taraftar desteği çok fazla bizde olmaz. Ee, Olimpiakos taraftarı nasıl bir karar verecek acaba? Ee, Türk tribünü yaklaşık 1500 kişi mi? Şimdi biraz sesleri geliyor. Ee, bir yerde konsolide genel olarak bizim tribünümüz. O yüzden hani Real Madrid'den daha fazla kişi olduğumuz e, kesin. Ama Olimpiakos taraftarının da bugün kimin yanında olacağını merakla bekliyoruz. Bakalım ya da bir taraf seçecekler mi? Turkish Airlines Euroleague'de 2022 finalindeyiz birazdan şampiyonluk maçında bir Türk takımı bir kez daha parkede olacak. Ve kısa bir ara sonrasında o maçı anlatacağız. Artık finalin başlamasına çok az bir zaman var. Luigi La Monica, Boris Rizik ve Getis Vilius üçlüsü maçı yönetecekler. Ve biz de İspanyol ile yan yana bu maçı anlatacağız. Ben İsmail Şenol. Bugün İhsan ile birlikte bu maçı sizlere sunacağız. Koç sezona Real Madrid Anadolu Efes maçıyla başlamıştık sezonu Real Madrid-Anadolu Efes maçı ile bitiriyoruz. Evet e, rakip takıma baktığımız an Lazor'un maçı parçalara bölmeye çalışacağını göreceğiz. Bunu da nasıl yapacak? Farklı beşlerle bize akıl oyunları yaparak ve maça uzun bir beşle başlıyor. Oldukça uzun. Bu bizim e, poteye gitme kısmındaki tercihlerimizi nasıl etkileyecek? Hep beraber göreceğiz. Hatırlarsın e, ilk maçta üçüncü skorer olarak Elijah Bright'ı bulmuştuk. Son çeyrekte de Chris Singleton'ın o dört numara verimini eklemesiyle maçı kazanan taraf olmuştuk. O parçalar işte bizim Misic'i Larkin'i devreye de sokmamıza neden oluyor. Diğer yandan Larkin Misic eksenindeki oyunu Simon ve Boboğa'dan katkı olarak açtığımız anlarda vardı. Hemen beşlerden bahsedelim. Biz Vasiliy Misic, Shane Larkin, James Anderson, Adrian Muayerman ve Tibor Plais başlıyoruz. Onlar Adam Hanga, Alberto Abalde, Gabriel Dek, Gürşon Yabusele ve Walter Tavares peşiyle başlıyorlar. Koç. Son olarak şunu ekleyeyim. E, Simon'un ve Boba'nın olmaması Larkin ve Miss için rakip takımlar tarafından yorgun hale getirilecek şekilde. Ucundaki o iki oyuncuyu da tip olarak e, kullanma üstüne gidiyorlar ve buralarda bu olurken reboundlar kısmı bu tip uzun takımlara karşı belirleyici oluyor. İki yarı final maçında onun altında top kaybı yaparak gelen Anadolu ya Efes ve Real Madrid için bizim hanemizde tecrübemizi farkımızı yaratmak için bir 40 dakika ve bu 40 dakikanın sonunda kupa bizde olsun. Hava atışıyla ile birlikte ilk hücum. Real Madrid'in Vigila Monica hava dışında iki tane 2-20'lik oyuncu olunca çok yükseğe atamadı. Tibor Plyce de alçaktan almaya çalışınca top onlara geldi. İstanbul'daki normal sezon maçında Dekin aktif oynadığını arkası dönük oyunlarla opsiyon yarattığını da hatırlatalım. Alberto Abalde. Adam Hanga tepeye çıktı karşısında Shane Larkin var. Hanga Maçın başında agresif Hanga sırtına aldı Shane Larkin'i. Larkin iyi savundu. Abalde 3 sayılı katışı kullandı. İsabet yok. Rebound Tibor Plyce. Son e, yarı final maçlarında biz 34 tane üçlük denedik. Rakip takım 21. Onlar fiziksel oyunu tercih edeceklerdir. Bakalım bizim cevabımız ne olacak? Shane Larkin Tibor Plyce'ı buldu. Larkin karşısında Walter Tavares var. Larkin Birebir Tavares karşısında. Saniye. Larkin gitti potaya. Dışarıya çıkardı. 3 sayılık atış. James Anderson isabetli değil. Rebound'ı Walter Tavares aldı. Hızlı hücum fırsatı Real Madrid'den. Gürşon Yabusele. Karşılıklı savunma dengesinin bozulmadığı pozisyonlar. Alberto Abalde. Tepede adam Hanga. Hanga yine Larkin'in üstüne gitti. Ya köşeden 3 sayılık atışı kaçtı. Rebound Walter Tavares. İlk hücum reboundu Real Madrid'in. Alberto Abalde. Şimdi Gürşon ya dışarıya çıkardı. Tavares orta mesafe. Tavares başarılı değil. Reboundu Adrian Moherman aldı. Ee, rakip takımın yaptığı en iyi iş böyle koşarak hücum reboundına girmeleri ve diğer yandan her seferinde Shane Larkin üçlük kaçtı. Her seferinde de mutlaka topu Hangre'ye vererek bir Larkin'in üstüne bir atak rakibin tercihi durumunda. Gabriel Dek. Şimdi tepede Alberto Abalde var. Abalde. Vasilya Mitzic savunuyor onu. Abalde köşeyi gördü. Gabriel de 3 sayılık atışı kullandı. Bu da başarılı değil. Rebound'ı Adrian Moerman aldı. Ee, karşılıklı 3 sayı çizgisinin gerisinden gelen atışlar. Hani filmi ileri sar desen bizim takım ister değil mi? Son 5 dakikaya gelmek bir an önce. Moerman'ın 2 rebound'ı oldu. Vasilya Mitzic şut gösterdi. Gitti çembere. Mitsic Pauli aldı. Ergin Ataman bir önceki maçtan sonra Vasilya için son pozisyonundan bahsederken ben ona agresif ol çembere git diyorum. Bundan vazgeçmememiz gerekiyor. Çünkü çembere gitmemek demek çok fazla dış atışa kalmak. Bu da ritim yakalayamadığımızda sorun yaşamamız anlamına gelir. Hatta Pınar Karşıyaka'ya karşı oynanan iki maçta da forma giymemişti Vasilya Bitsic. Süper Lig'deki playoff serisinde ilk serbest atışı kaçırdı Bitsic. Geçen yıl Eurolig'in en değerli oyuncusu seçildi. Bu yılda da Eurolig'in sayı kralı oldu Vasilya Mitsic. Ve en iyi ikinci beşte yer aldı. Vasilya Mitsic 2'de 1. Maçın ilk sayısı yaklaşık 2 dakika sonra geldi. Maçı kapatan son basketi atan Mitsic bu maçında açılış basketini bulmuş oldu. Alberto Abalde. <laughs> Sayıları Real Madrid'in 2-1 Misic de tempo yakalamaya çalışıyor Bu arada Yabusele İstanbul'daki maçta da Misic'i tutup e, Savunmada e, agresiflik yapmıştı Yine aynı şekilde Yabusele Misic'i savunuyor Shane Larkin, Tibor Plais perdeleme. İki sayılık basket ama onun dış şutuna çok ama çok ihtiyacımız var ve ilk şutu soktu koç. Evet geçen maçta bulamadığımız <laughs> o atışı bulduk. Bu hücumdaki bazı senaryoların farklı gelişmesini sağlayacaktır. Onlar da fiziksel oynamaya devam ediyorlar temaslarla. Tibor Plyce bir de blok yaptı. Walter Tavares ikinci atış kaçtı. Yine Tavares'te Tavares atışı isabetli. Yani Real Madrid bizim çembere geldiği zaman... 3 metre kare içinde oynanıyor maç ya. Genişletmiyorlar hiç. Shane Larkin çekti dışarıya yine Walter Tavares'i. Larkin ya bu seleyi aldı. Daha mantıklı. Larkin ya bu seleyle oynuyor. Shane Larkin Bire bir. 1 Shane Larkin atış başarılı değil. Bir baskı şön ya bu selede. Hızlı hücum fırsatı Real Madrid için. Adam Hanga Vasilya Mitsić'ten akıllıca bir faul. <laughs> O yüzden herhalde maç durduğunda da. izleyecekler. Alberto Abalde atışı kaçırdı. Moerman'dan Moğarman, akıllıca Moğarman, bir yardım. Moerman üçüncü rebound. Yani rakip takımın tek bir şeyi var. Topu potaya yakın şekilde taşımak. Vasilya Mitic atış kaçtı. Walter Tavares reboundu aldı. Evet, bu dakikada bireysel ritim yakalamaya çalıştığımız anlar var. Hanga yine hücum reboundu ve basket Walter Tavares'ten. Şu anda Tavares taşıyor Real Madrid'i. Dört rebound'a ulaştı bile. Dört sayı, 4 rebound. Bir top çalma Walter Tavares. Bir organize basketimiz var. E, Playz'le öğrenilen ikili oyun. Onun dışındaki opsiyonları takımın geneline yayamadık. Shane Larkin dışarıya çıkardı. 3 Muarman. Üç saniye. Ya Bu selinin müdahalesi. Muarman poteye gitti. Muarman zor bir atış. İsabetli değil. Rebound Real Madrid'de. Alberto Abalde. rakibi reboundlardan sonra dengesini bozacak şekilde organize edebilsek. Ya bu kaçırdı. Moerman dördüncü reboundunu aldı. Forvet'ten oynanan ikili oyunlar e, genellikle geçiş oyunlarında işe yarardı. Bakalım onlara gidecek miyiz? Shane Larkin karşısında evet. Gürşon Yabusele var. Yine adam değişme savunması Real Madrid'den. Lakin gitti potaya. Bastı geçti yanından ama bitiremedi. Bizde mi? Bizde. Derken ee, Taylor oyunda. Yani ee, Larkin'i yıpratmak için ee, bu tip oyuncuları çok fazla. Oho, Misic ya. Vasilye Misic. Vasilya, Misic. <laughs> Yine bir kaliteli oyuncu dokunuşu Misic'den gelmiş oldu. Jeffrey Taylor. <laughs> Gershon Yabusele. Karşısında Adrian Moerman var. Alberto Abalde. Bir için üzerinden atışı. isabetli değil. Rebound'u alan isim James Anderson. buçuk yani 5 ,5 dakika çıkardı. Şimdi Muarman. Fake. Yine Tibor Plays. Vasily için buldu. Iyi, gayet şutları iyi, atıyor. Atmıyoruz. Atlıyoruz oh. şutları. Boş şutları atladık biraz. Koç üst üste. Sağ iç yerleşiminde sorun yaşadık. Ve molaya gidiyoruz. 8-6. Beklendiği üzere... Timor Plyce'ın o 3 sayılık atışı 2 sayı olarak geçerli oldu. Oyun durduğunda izledi hakemler tekrar ve ayağı çizgideydi Larkin sayıya ulaşamazken Miss için iki top kaybı. Bunlar bireysel olarak ritim yakaladığında halledilecek işler. Ama her şeye dönüp dolaşıp reboundlara kitlenecekmiş gibi gözüküyor. Alberto Abalde. perdeleme geldi. Dripping üstü orta mesafe kaçtı. Rebound. Walter Tavares geldi topu. 3 sayılı katış. Ya, Abalde ya. yine kaçırdı. Yine hücum reboundu. Gabriel Dek. Üst üste hücum reboundları Real Madrid'den. Alberto Abalde. İkili oyun. Price orayı kontrol etti. Jeffrey Taylor'a çıkardı. Taylor. Gürşon Yabusele'yi buldu. ya Yabusele. 3 sayılı katış kaçtı. Hücum reboundunu almaya devam ediyor Walter Tavares. Tavares. Tibor Price faul yaptı. Ne olurdu? Onlar da oyunun içine giremediler. Walter Tavares. Da yine Real Madrid'e karşı bir Türk takımı final oynuyordu. Fenerbahçe final oynuyordu. Hatırlıyorsun o maçta da Yan Veseli erken faal problemine girmişti ama e, ee, Melli. Nicolo Melli'nin dış şutlarıyla evet. Biz skor üretmiştik. Tavares'i böylece pasifize etmiştik o maç içinde. Orada da çok hücum rebound'ı ve Bugün e, maça olur mu sonunda... acaba hani dışarıdan bir uzun katkısı. Katkısından önce rebound'lar. Yani e, 16 pozisyon kullandılar. Biz 7 pozisyon kullandık bu dakikaya kadar. Vasilije Mić dışarıya çıkardı. Adrian Moerman fake. Shane Larkin'i buldu. Larkin Jeff Taylor savunuyor onu. Moerman şut fake'iyle. Moerman poteaya gitti. Moerman yukarıdan bıraktı. Moerman Tercih yapamıyor. Şutu kullanmıyor. Ve Ergin Ataman Chris Singleton'ı çağırdı. Yani değişiklik sandalyesi de Chris Singleton. Oyun sana geldiği zaman hazır olmadığında artı bir şey yapmak istersin. Moelman de tamamen bunu destekleyen bir durumdu. Alberto Abalde dışarıya doğru çıkardı Gabriel Dek. Şut peki Dek çembere gitti. Bryant Alston kapattı orayı. Rebound mücadelesi Walter Tavares. Yine hücum reboundu Walter Tavares. Yani Tavares. 5 tek... hücum reboundu aldı Walter Tavares. Bu da ikka itibariyle farkı yaratan e, Tavares gibi e, gözükse de her şey bizim ucumdaki tercihlerimizi, kalitemizde birleştiremememizden kaynaklanıyor. Faul düdü. 12-6 Real Madrid üstünlüğü var. Walter Tavares şimdiden 10 sayı, 7 ribaund oynuyor ve değişiklik. Ha hayır, adam değişme savunması mı yapıyoruz diye sordu Walter Tavares kenara. Ve e, iki oyuncu değişikliğine gittik. Singleton'la Elijah Bright. Oyunun temposunu arttırmamız gereken e, dönem geliyor yavaş yavaş. İlk çeyreği bitiriyoruz. Ama bireysel olarak ve takım olarak istediklerimizi sadece bir asist yaptık bu dakikaya kadar. Vasilya Midsic ders dönükeyi bıraktı. Vasilya mitzic. Ya vazgeçmemek gerekiyor. de yıpranması için onun üstüne yapılacak ataklar, onun da çabasını arttıracak hamleler gerekiyordu. Gabriel <laughs> bak. Şimdi Walter Tavares. Brian Dunstan faul yaptı. Baya sokan onların seviye olarak maça olan güvenini arttıran durumlar. Miss için ucum tarafı yanında savunmada da Lulun o havayı takımına taşımamasını bekletiyoruz. Jeffrey Taylor pot altına. Ya bu sene eyvah Brian Dunstan ikinci faulü. Ee, o yüzden hani bizim burada bir ritim yakaladığımız, maçı beraberce yaşadığımız anları nasıl arttırabiliriz ona bakmak gerekiyor. Ve e, Boba Hanım verimi de önemli. Çünkü e, Larkin ve Misic'i dinlendirmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Rakip takımın yarattığı en büyük fark reboundlar yanında pozisyon sayısını bizden daha fazla kullanır şekle getirmeleri. Rebound alan isim Brian Dunstan. Adam nasıl bir anda iki foul ya. <laughs> Yalaca Bryant. <laughs> Şimdi Bobo Rodrik Boboa. Güzel bir... Karşısında bir... Şey. Gülşon Yabusele var. Boboa pası verdi Shane Larkin'e. Larkin pot altına. Çok güzel bir üçgen kurduk. Karşılıklı paslaşmalar. Beş saniye. Şut atlıyoruz. Yine kullanmıyoruz şutları. Brian Dunstan'a indirdik baskette basketi Shane Larkin'in. 15-11. Sergio Yul. Geçen maçta da Larkin ilk yarıyı taşıyıp mis hiç kararı vermişti. O ikilinin yine o uyumunu bekliyoruz. Yul dışarıya çıkar. Mutluyum. Bir kelimem yok. Bu takım şampiyonluk için çok çalıştı. Yani iniş çıkışlar yaşadık. Bir kez daha şampiyonluk yaşadık. In İnanılmaz bir yıl sonra. Actually, 20 bin taraftarın like, önünde. Vallahi şunu söylemem gerekiyor. Burada kaç kişinin olduğunu daha yeni anlıyorum, fark ediyorum. Şimdi keyfini çıkaracağım. Keyfini çıkarabilirsin. Hücumda da inanılmaz oynadın. Reboundları da aldın. Çok daha agresif. O, o e, ateşi nerede buldun? Bilmiyorum. Yapabildiğim şeyleri yapmaya odaklanıyorum. Takımıma yardımcı olmaya odaklanıyorum. E, boş şutları, boşlukları sokmaya çalıştım ve bu işe yaradı. Maçın adamısın Tibor Plays. Üst üste iki Euroleague şampiyonusun. Tebrikler. Efes taraftarına döndü Tibor söyledi dedi ki desteğiniz için çok teşekkürler. Ergin de geldi. 12 ay önce kazandınız three, two, one, ve two time son 3 demiştiniz. 3, 2, 1 üst üste kazandınız. But now Turkey. Bu takımla gurur duyuyorum. Bu takım Türkiye'de canını, kanını, yüreğini ayıldığı için feda eden, bizlerle kalbi atan tüm Türk halkına armağan olsun bu şampiyonluk. En büyük biz şampiyon olacağız dedik ve şampiyon olduk. Tarihi yazdık. That's all. That's the Turkish guy. İşte Türk adamı bu. Dedi Ergin Ataman, Adamak, in... Ataman İngilizce. Ondan İstanbul. önce zaten Türkçe konuşmuştu. Çok. Bu onu, onu artık bir klasik haline getirdi klasik Ergin geldi. Ataman. Şampiyonluklar sonrasında Türkçe konuşuyor. Yine Türkçe konuştu. Uluslararası yayına. Tüm dünyaya Türkçe konuştu ve en sonunda da İngilizce. işte Türk adamları böyle yapar şeklinde bir sözü oldu. Ergin Ataman'ın. Tarif edilmez duygular. Vasilya well, Mitsic. yine şampiyonsun. O perşembe, now, günü, perşembe günü. Perşembe günü. E, bu şutu sokmuştun. O şutu sokmasaydın burada olamazdın. Ne düşünüyorsun Belgrad'da? Olağanüstü görüntüler. Olağanüstü. Salon indiyor MVP Bu her şeyi söylüyor. Duygular çok akıyor. İnanılmaz bu maçtı. Neler söylersin? First Öncelikle buraya gelen herkese çok teşekkürler. Bu final fora katılan herkese çok teşekkürler. Dürüst olmak gerekirse Kelimelerim bitti. Dört sene önce burada oynamıştım ve üçüncü short, olmuştum 2018'de. Bugün şampiyonluğu kazandık. Takım arkadaşlarımı tebrik etmek And, uh, istiyorum. Real Madrid'i bu inanılmaz you, maç again. için tebrik etmek istiyorum. Well, no, teşekkürler. Bir kez daha teşekkürler.